Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Yine bir hayaller ve gerçekler videosuyla sizinleyiz Fırat'la birlikte.
Evet.
Bugün yine çok değişik bir <laughs> denememiz olacak. Newton'un yer çekimini bulduğu anki anını mı artık işte yiyeceklerle resmedeceğiz.
Aynen öyle. Aynen, şu an zaten ekranda görüyorsunuz arkadaşlar fotoğrafı. Ee, Instagram'dan e, bana bir Görkem adında arkadaşımız mesaj attı. Sağ olsun, teşekkür ederiz ona buradan.
Evet, teşekkürler.
Sonradan kimin yaptığını araştırırken e, yine Türk bir hesap Dufi yetmiş yedi adında bir hanımefendi yemeklerle bu çeşit şeyler yapıyormuş Sıla.
Hmm. Evet.
Gerçekten çok güzel şeyler var. Vallahi tebrik de ederiz yani. Takip edebilirsiniz. Çok güzel bir hesap. Sıla, fazla da uzatmak istemiyorum.
Evet.
Bir an önce başlayıp yine şaheserler yaratmak istiyorum ben.
Başlayalım. Hadi bakalım.
Başlayalım hadi. Niye gülüyorsun Sıla?
Ne yapsam olmuyor da ona. <laughs>
<laughs>
Öyle koyuyorum, böyle yapıyorum. Yok. <laughs> Ne yapsam olmuyor.
Ben bir şey diyeyim mi Sıla? Bu el işinde ilerleyeceğim ya.
Evet.
Bu format sayesinde gerçekten inanıyorum aşamalar kaydettiğimi de.
Sen mi? Tamam. İlla ki.
Yani iyi bir şekilde.
Ya ben senin evet ilk gününü de gördüğüm için.
Ben senin ilk günlerini bilirim ya.
<laughs>
Elimizde büyüdü bu çocuk.
Şu halini bir gösterelim mi henüz Newton yokken?
Evet.
Fena gitmiyoruz.
Bence güzel gidiyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Şuraları falan temizleyeceğiz zaten ya.
Aynen aynen.
Newton uzun saçlı mıymış böyle?
Bu şey bizim seksenlerde doksanlardaki futbolcu ensesine benzedi bu.
O dönem <laughs>
Hakan Şükürler falan. Yani saç biraz ona döndü.
seksenler bilhassa değil mi?
Tabi tabi. Ense sallanır böyle.
Heh.
Tatam! İşte e, Sıla ile beraber görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, elimizden geldiğince şurada şöyle başarılı olmuş olabiliriz Sıla.
Benzetmeye çalıştım. Heh.
İş bölümünü güzel yaptık biz.
Evet.
Herkes elinin yetebileceğini şekilde yaptı.
Heh, aynen. Yapabileceği şeyi yaptı.
Evet arkadaşlar, biz böyle yaptık. Zaten şu an ekranda da görüyorsunuz hayalleri ve gerçekleri.
İnşallah benzettik.
Ya bence benzedi ya, andırıyor.
Yani fena değiliz, evet.
Yani
Şuraya bakınca bir e, kafasına elma düşen Newton görüyor muyuz? Kesinlikle görüyoruz.
kesinlikle kafasına elma düşen bir Hakan Şükür, Arif diye. <laughs> Şaka diyorum.
<laughs> Saçlardan.
Aynen şaka diyorum. Bence bu şekilde başarılı oldu.
Bu arada arkadaşlar tam şuraya tıklayarak hangi Türk futbolcususun adlı kişilik testimizi de izleyebilirsiniz.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.